Irmağının akışına ölüyüm.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli kardeşlerim, aziz vatandaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. otuz bir Mart iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerine iki haftalık bir süre kala Cumhur İttifakı'nın Gündoğdu Meydanı'nda düzenlenen İzmir Açık Hava toplantısına katılmaktan onur duyuyorum. Şükürler olsun ki İzmir'deyiz, İzmirli kardeşlerimle hasret gideriyoruz. Bu seçimlerin ülkemize, milletimize, İzmir'imize, milli beka ve milli birliğimize hayırlı olmasını, kutlu ve nurlu bir dirilişe kaynaklık etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Ayrıca bu açık hava toplantımızın tertip ve temin, temininde emeği geçen, katkısı bulunan her kardeşimi kutluyor, hepinize hoş geldiniz diyorum. Cumhurunuz kutlu olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Allah hepimizden yar ve yardımcı olsun. Aziz İzmirliler, çok değerli kardeşlerim, tarihin hiçbir döneminde rahat bırakılmadık. Tarihin hiçbir döneminde tehlike ve tehditlerden mahrum yaşamadık. Devamlı üzerimize geldiler. Sürekli çevremizde dolaştılar. Su uyudu, düşman uyumadı. Yıllar yılı kovaladı, asırlar birbirine eklemlendi. Ancak ne husumet bitti, ne hain tükendi. Anadolu'yu fethedişimizin üzerinden dokuz yüz kırk sekiz yıl geçti.
Ama yankısı hala geçmedi, hesabı hala bitmedi. Bu hesaptan Müslüman Türk milletiyle Haçlı emellerinin hesaplaşmasıdır. Bu hesap mukaddesatımızın münkir, müşrik ve müptezel hedeflerle hesaplaşmasıdır. Bu hesap yüzünüze, yüzünü hakka dönenlerle yolunu batıla çevirenlerin çetin hesaplaşmasıdır. Bu hesap ilahi kelimatullah aşkıyla yanıp tutuşanların ihanet ve melanetle tutuşup kavrulmalarının, kavrulmuşların ezeli ve ebedi hesaplaşmasıdır. Bu hesap on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal edenlerle dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide müstevlileri denize süpüren milliyetçi iradenin hala bitmemiş hesaplaşmasıdır. Bu hesabın bir tarafında Türk İslam medeniyeti ve büyük Türk milleti vardır. Diğer tarafında zalimler, emperyalistler ve maalesef içimize kadar sızmış yerli işbirlikçileri vardır ve bütün niyetleriyle karşımızdadır. Biz var olmak için tarihten feyzimizi aldık. Biz bekamız için ecdadımızdan gücümüzü aldık. Biz bağımsız yaşamak için şehitlerimizden, şühedamızdan duamızı aldık. Elbette milli mücadelenin duruşuyla, Cumhuriyetin duyuşuyla Cumhur İttifakı'na ruh verdik. Milli bekamız için bir araya geldik. Türk ve İslam düşmanlarının yeni komplolarına, yeni saldırı ve imha girişimlerine karşı göğsümüzü siper ettik. Cumhur İttifakı İzmir'in sinesinden çıkıp işgalcilere ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'in gelecek umududur. Cumhur İttifakı Konak Hükümet Meydanı'na al bayrağımızı gururla çeken Yüzbaşı Şerafettin'in özlemidir. Cumhur İttifakı Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da kapısında on yıllar boyunca nöbet bekleyen Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın engin ferageti, büyük ferasetidir. Cumhur İttifakı tam bağımsızlık hamuru, fedakarlığın numunesidir. Cumhur İttifakı yüz dört yıl önce düşman gemilerini Çanakkale'nin derin sularına sırtındaki iki yüz on beş okkalık mermiyle gömen Seyit Onbaşı'nın dileğidir. Cumhur İttifakı, Cumhurla Cumhuriyeti en üst ve müstesna düzeyde kucaklaştıran iradenin simgesidir. Cumhur İttifakı Metehan'dan Atilla'ya, Bilge Kağan'dan Osman Gazi'ye, Fatih'ten Abdülhamid'e, Mustafa Kemal'den bugüne ve nice gelecek asırlara kadar çarpan yürek, devleşen cesaret, yükselen bayraktır. Niyetimiz halis, himaye edenimiz Allah, destekçimiz ise aziz Türk milleti, Cumhur'un bizzat kendisidir. Gündoğdu meydanındaki muazzam heyecan ve coşku sahibi kardeşlerim sayesinde İzmir'in dağlarında çiçekler açacak, altın güneş orada sırmalar saçacak, bozulmuş düşmanlar sel gibi kaçacak. İzmir'i hiç kimse çantada keklik görmesin. İzmir'i hiç kimse arka bahçesi zannetmesin. Güzel İzmir'de bir şey değişecek, bu suretle her şey değişecektir. Şımaranlara, yolunu şaşıranlara, on iki Eylül zulmünün mirasçılarına İzmir sırtını dönmeli, daha müreffeh bir geleceğe, daha müşfik bir yönetime, daha iyisini ve cana daha fazlasını yapacak bir iradeye kucağını açmalıdır. Bu irade Cumhur İttifakı'dır. Cumhur İttifakı'nın Büyükşehir Belediye Başkanı adayı da tecrübe ve birikimiyle öne çıkan Sayın Nihat Zeybekçi'dir. Büyükşehir Belediye Başkan adayımızla birlikte Cumhur İttifakı'nın bütün ilçe belediye başkan adaylarına başarılar diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi bütün gücüyle, bütün imkanlarıyla, bütün teşkilat mensuplarıyla Cumhur İttifakı'nın başarısı için çalışacak. İnşallah birlikte başaracağız. İnşallah İzmir ağırlıklarından kurtulacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli kardeşlerim, Yeni Zelanda'da geçtiğimiz Cuma günü vuku bulan vahşet verici katliam, hiçbir Türk ve İslam düşmanında tarihi hezimetlerin unutulmadığını teyit etmiştir.
Bir vandal, bir barbar, din kardeşlerimizin cuma namazı kıldıkları bir esnada iki cami hedef alıp kurşun yağmuruna tutmuş, sonuçta elli kişi hayatını kaybetmiştir. Bu kanlı olayda pek çok kardeşimiz de yaralanmıştır. Bir kez daha hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyor, yaralılara şifalar temenni ediyorum. Bu şerefsiz teröristin katliam silahının üzerinde dikkat buyurunuz, Türk yiyici ifadesi gözlerden kaçmamıştır. Ayrıca ikinci Viyana kuşatmasına atıf yapılmış, Kosova'da birinci Murat'ı şehit eden caninin yanı sıra bazı Türk ve İslam düşmanlarının isimlerine yer verilmiştir. Haçlı seferleri sırasında kullanılan Tanrı bunu istedi sözü bir kez daha gündeme getirilmiştir. Karşımızda bir manyaktan, bir sapıktan, bir teröristten daha ötesi, daha fazlası vardır. Şahsi sosyal medya hesabından yetmiş sayfalık kirli bir manifesto yayınlayan bu Haçlı kalıntısı Türk milletine tehdit dolu mesajlar yazmıştır. Boğaz'ın batı yakasından bir yerde yaşamayı deneyip Avrupa'ya gidersek bizi öldüreceklermiş. İstanbul'a Konstantinopolis diyen bu alçak tüm cami ve minareleri yıkacaklarını, Ayasofya'nın minarelerinden kurtulacağını, İstanbul'un bir Hristiyan kenti olacağını şerefsizce iddia etmiştir. Ey Haçlılar, biz buradayız, gelin de görelim. Ey Haçlılar, bekliyoruz sizi. Hadi gelin de kanınızı bo- kanınızda boğalım. Beka sorununa inanmayan çulsuzlar, beka sorununu görmeyen çapulcular, nasılsınız? İyi misiniz? Türk ve İslam düşmanlarının emellerini hala fark edemediniz mi? Beka düzeyindeki tehlikeleri ve kaynağı yüzyıllarca yol geriye giden husumetleri hala idrak ve ifade edemeyecek misiniz? Hiç kimse beka sorunu yok demesin. Yeni Zelanda'da bir cani tarafından sıkılan kurşunlar hepimize isabet etmiştir. Kan dökülen sadece masum ve mazlum kardeşlerimiz değil, hepimiziz. Şimdi anlaşıldı mı beka niye önemli? Şimdi yerine oturdu mu otuz bir Mart seçimlerinin Niçin beka seçimi oldu? Biliniz ki yedi düvel işbirlikçileriyle düşmemizi bekliyorlar. Biliniz ki zillet İzmir'i her gün zehirliyor. Çanakkale'de yendiklerimiz, İzmir'e kadar kovaladıklarımız tekrar karşımızdalar. Bu nedenle yegane güvence Cumhur İttifakı'dır. Tek çözüm Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Mahalli idareler yönetimleri de yeni hükümet sistemine uygun olmalıdır. Bir olursak Çanakkale'de olduğu gibi bu milleti geçemezler. El ele verirsek, güç birliği içinde olursak Türkiye'yi yenemezler. Cumhur İttifakı'nda kucaklaşırsak Cumhuriyeti asla yıkamazlar. Değerli kardeşlerim, muhterem vatandaşlarım, ülkemizin geleceğinin, milletimizin bekasının çok yüksek risk ve tehditlerle karşı karşıya kaldığı bir dönemi hep birlikte yaşıyoruz. Türkiye'miz tıpkı Çanakkale Savaşları'nda olduğu gibi derin ve sinsi bir kuşatma ve manevi bir abluka ile karşı karşıyadır. Çanakkale'de tarih yazarak düşmanlara geçit vermeyen, milli mücadeledeki yüksek irade göstererek ihanete fırsat tanımayan kutlu ceddimiz gibi bugün de Cumhur İttifakı halinde benzer tehditlerle mücadele ediyoruz. Ancak bu kez maruz kaldığımız yüksek tehdit ve ileri tehlikeler daha sinsi, daha kapsamlı, daha zorludur. Çünkü kökü dışarıda, ucu ve uzantıları içeridedir. Bu nedenle bugünkü tehdit ve tehlikeleri iyi analiz edebilmenin en önemli yolu tarihten ders çıkarmak, yaşanması muhtemel gelişmeleri tahmin ederek tedbir almaktır. Türk tarihi tekerrürden, tekerrür eden bir vakalar zinciridir. Karşılaşılan yer ve zaman, çatışan unsur ve düşmanlar değişse bile emeller aynı, yöntemler benzer, işbirlikçiler tanıdıktır. Cumhur İttifakı olarak bir tarihi gerçeği vurgulamaktan öte gelecek nesilleri teyakkuz halinde kullanmaları için samimiyetle uyarıyoruz. Bin yıldır yaşadığımız Anadolu coğrafyası üzerinde doğal ve stratejik tehditleri bilmek, bu topraklarda binlerce yıl daha var olabilmenin sırrını da yakalamış olmak demektir. Tarihi bilmeden bugünü anlamaya ve gelecek üzerinde isabetle düşünmeye imkan yoktur.
Bugünü anlamak için Çanakkale'ye, Çanakkale'yi yorumlamak için bugüne bakmak gerekmektedir. Yarın Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz dördüncü yıl dönümüdür. Çanakkale Zaferi, Türk milletini yurt edindiği Anadolu'dan atmak ve yok etmek üzere yola çıkmış zalimlerin hüsran ve kesin bir yenilgiyle def edilmesinin adıdır. Türklerin son direnme noktasıdır Çanakkale. Çanakkale dönemi küresel güçlerin milletlerimizi en zayıf olduğu zannettikleri bir dönemde başlattıkları büyük saldırının yüksek bir iman ile püskürtülmesi demektir. Bugün karşımıza tekrar çıkanlara dün Çanakkale'den püskürtülenlerdir. Bugün karşımıza yeniden çıkanlar dün İzmir'de denize dökülenlerdir. Biz bunlara asla müsaade edemeyiz. Biz bu zillete asla izin veremeyiz. Rengini şehitlerimizin kanından almış al bayrağımızın düşmesini, bağımsızlığımızın haykırışı olan İstiklal Marşımızın susmasını, inancımızın mukaddes çağrısı olan ezanımızın kesilmesini, nifak ile bin yıllık kardeşliğimizin bozulmasını asla sineye çekemeyiz. Çünkü biz Cumhur İttifakıyız, biz Türk milletiyiz, biz Türkiye'yiz. Dün ecdadımız reddetmişti, bugün Cumhur İttifakı. Dün elli yedinci alay şehadete hazırdı, bugün Cumhur İttifakı. Biz zilletin dayatmalarını bozmak için varız, var olmaya da devam edeceğiz. Ne büyük bir gurur kaynağıdır ki Türk milleti bağrından kahramanlar yetiştirmekte ve tarihe damgasını vurmakta en önde yer almıştır. Cesaret yaratılışla beslenen bir erdemdir. Oysa ki kahramanlık olağanüstü erdem ve cesaretin şuur ve fedakarlıkla beslenerek ölüme meydan okuma halidir. Tarih Çanakkale'ye kadar topyekün kahramanlık yapmış, millete hiç rast gelmemiştir. Biz Çanakkale'yle milletçe kahraman olduk ve kahraman millet unvanına kavuştuk. Tıpkı on beş Temmuz gecesinde topyekün gazi olduğumuz gibi. Bu nedenle Çanakkale bizim için bir coğrafi bölgenin adından önce her karış toprağına bir yiğidin uzandığı dünyanın en büyük şehitliğidir. Çanakkale binlerce yılda yoğrulmuş asıl Türk milletinin maddi ve manevi bütün güçleriyle gerçekleştirdiği bir varoluş savaşıdır.
Çanakkale dönemin en büyük küresel gücüne karşı kanı ve canı ile vatan topraklarını mühürleyen Türk milletinin asalet mücadelesidir. Çanakkale ruhun maddeye, imanın insan iradesine, vatan sevgisinin işgal zihniyetine üstünlüğünü haykıran ve ilelebet haykıracak olan bir menkıbenin adıdır. Çanakkale barutun inanç, çeliğin itaat, silahın millet, topun cesaret karşısındaki iflasının adıdır. Manevi huzurlarınızda bütün kahramanlarımızın, bütün şehitlerimizin mukaddes hatıralarını yad ediyor. En derin hürmet ve hayranlıkla ve sadakatle, hislerimle Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Onlara ve emanetlerine layık olmak gayetiyle Cumhur İttifakı diyoruz. Bu muhteşem ve inanılmaz zaferin yaşaması için Cumhur İttifakı diyoruz. Buradan Türk milleti için hasmane duygular besleyenlere sesleniyorum. Buradan yüz dört yıl sonra Türk milletine kefen biçmeye hazır olanları uyarıyorum. Sakın aldanmayın. Sakın yanlış hesap yapmayın. yüz dört yıl önce bu hatanın bedelini Çanakkale'de ödediniz. İşbirlikçilerinize bakarak Türk milletini çaresiz sanmayın. İşte Cumhur İttifakı, işte Türkiye, işte kahraman İzmir. Dimdik ayaktalar. Bu burçları asla geçemezsiniz. Türk milletinin hisarlarını kesinlikle aşamazsınız. Zillete düşenler, teröristlerle yol yürüyenler, P K K'ya, FETÖ'ye tutun, tutunanlar bilsinler ki son siper Cumhur İttifakı'dır. Son kale Türkiye Cumhuriyeti'dir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.